Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, sevgili Kartallı hemşerilerim. Eylül ayı meclis toplantımızın hayırlar getirmesi temennisiyle hepinizi selamlıyorum. Yaşadığımız ve yönetmek üzere emanetlerini aldığımız ilçelerimizde yapılan ya da yapılamayan hizmetleri bu meclislerde konuşuyor ve değerlendiriyoruz. İlçelerimizi İstanbul'dan bağımsız olarak düşünmek ve öylece değerlendirmek çoğu zaman yetersiz kalıyor. Zira İstanbul'da yaşananlardan her birimiz ve her ilçemiz kendi payına düşeni alıyor ve etkileniyor. Dolayısıyla bugün sizlere geride bıraktığımız günlere dair İstanbul ve İstanbul'u yöneten siyasi anlayışla ilgili bazı değerlendirmelerde bulunmak istiyorum. Aslına bakarsanız İstanbul'un gündemi 3,5 yıldır faydasız tartışmalarla meşgul edilmiştir. İBB tarafından İstanbullulara duyurulan ve İstanbul için fayda sağlayan hiçbir yatırım ya da proje yoktur. Geriye dönüp son 3,5 yılda İstanbul'da konuşulanları ve tartışmaları hatırladığımızda bu söylemimizde ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıkacaktır. Değerli arkadaşlar, mesela İstanbul'da son 3,5 yılda falanca ilçemizde planlanan büyük bir spor kompleksinin uluslararası standartlara uygun olup olmadığı tartışmaları yaşanmamıştır. Çünkü İBB tarafından başlatılan böyle bir yatırım yoktur. Örneğin ikincisi, İstanbul'da son 3,5 yılda planlanan bir metro hattı için yapılan bir kamulaştırma meselesi tartışılmamıştır. Çünkü İBB tarafından planlanıp başlanan yeni bir metro hattı yoktur. Onun dışında örneğin İstanbul'da son 3,5 yılda İstanbul'un vizyonuna uygun büyük bir projenin yapılıp yapılmadığı tartışılmamıştır. Çünkü İBB'nin ve Sayın İBB Başkanı'nın böyle vizyoner bir projesi yoktur. Peki bunlar ve buna benzer İstanbul'da katma değer yaratacak projeler konuşulmadığına göre son 3,5 yılda İstanbul'da ne konuşulmuştur? Gelin hep birlikte bakalım. Aslında her şey Sayın İBB Başkanı'nın kendisini konuşturmak için attığı bir temel atmama töreni ile başladı. Yaprakların Sayın Başkan'ı alkışlayıp alkışlamadığı tartışmalarıyla başlayan bu süreç yine Sayın Başkan'ın tatilleri ve ortaya attığı algılarla devam etti.
Kar yağdı, mağdur olan binlerce İstanbullu değil, Sayın Başkan'ın yediği balık konuşuldu. Yağmur yağdı, evlerini su basan binlerce ailenin mağduriyeti değil, Sayın Başkan'ın işinin başında olup olmaması konuşuldu. Yollarda kalan otobüslerden inip yürümek zorunda kalan İstanbullular değil, CHP'li bir milletvekiline yakınlığıyla bilinen bir firmaya verilen milyarlık ihaleler konuşuldu. Söz verildiği halde işinden ve ekmeğinden edilen on binlerce emekçinin nasıl mağdur edildiği konuşuldu. Velhasıl son 3,5 yılda İstanbul değil, İstanbul'un Sayın Başkanı'nın algı ve beceriksizlikleri konuşuldu. Bu ortamın sorumlusu Sayın İBB Başkanı'dır. Zira göreve geldiği günden bu yana İstanbul'a bir türlü yoğunlaşamayan Sayın Başkan kendi siyasi kariyerinin peşinden koştu. Kentine değil, kendine yatırım yaptı. Hal böyle olunca da koskoca bir başarısızlık ortaya çıktı. Sayın İBB Başkanı'nın kendi siyasi kariyerine kilitlenerek İstanbul'u umursamama durumu son zamanlarda farklı bir hal almaya başladı. 2019 yılında kahraman olacak diye bekledikleri birinin ortaya koyduğu beceriksizliği gören başta CHP seçmeni olmak üzere diğer destekçileri büyük hayal kırıklığı yaşadılar ve desteklerini tek tek çektiler. Kendisine hedef edindiği makama gelme ihtimali ortadan kalkan Sayın Başkan, İstanbul'un başkanı olduğunu yeni anlamış olacak ki hemen yeni bir algı çalışması ortaya koymaya karar verdi. Ne yaptı değerli arkadaşlar? İBB tarafından geçtiğimiz günlerde tanıtılan 150 gün 150 proje meselesi tam olarak da işte budur. Her birinizin açıp baktığında içi boş olduğunu göreceğiniz bu çalışma tam bir algı yaratma ve imaj tazeleme çalışmasıdır kendisi için. Mesela buna bir örnek verirsek arkadaşlar, bir meydan düzenlemesini birkaç madde olarak listeye yazmışlar. Mesela o meydana koyacakları bir büfeyi bile projeden saymışlar. Bu yapılan sadece algı değil, aynı zamanda büyük bir vizyonsuzluk örneğidir. Biz İstanbullular olarak dünya kenti şehrimizin bu vizyonsuzluğunu hak etmediğini düşünüyoruz.
Bizler ilçe meclislerimizde ilçelerimize dair projeleri tartışmayı ve projelerin faydalı, faydasız yönleriyle ilgili görüş belirtmek isterdik. Ancak 3,5 yılın sonunda konuştuğumuz şeylere bakınız. Oysa 3,5 yıl bir yöneticinin vizyonunun ortaya koyması ve o vizyon çerçevesinde projeler hayata geçirebilmesi için yeterli bir zamandır. Bu süre zarfında bu beceriyi ortaya koyamayan İBB ve onun başkanından bu saatten sonra bir hizmet bekliyor değiliz. Umuyorum ve diliyoruz ki her geçen gün geriye giden şehrimiz geride kalan 1,5 yılda tam bir çöküş yaşamasın. Zira hasarın büyüklüğü hem İstanbul için hem de İstanbullular için zaman kaybını büyütecektir. Bu duygu ve düşüncelerimle hepinizi selamlıyorum.